Kanal Türk Haber Merkezi'nden iyi akşamlar sayın seyirciler. Başkent Ankara'da kürtaj yasasını protesto etmek isteyen kadınların eylemi vardı bugün. Protestocular önce Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığına girmek istedi, ardından da meclise yürüdü. Çevik Kuvvet'te zaman zaman burun buruna gelen protestocular Atatürk Bulvarı'nı kapatmak isteyince gözaltına alındı.
Görüntüler Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndan. Kürtaj yasasını protesto etmek isteyen göstericiler eylemde. Polis elini bedenimden çek! Kadınlar slogan attı, oturma eylemi başlattı. Kadınlar burada, Fatma Şahin nerede? Kalabalık Aile Bakanlığına girmek istedi. Pazarlıklar başladı. Protestocular sonuç alamayınca gerginlik arttı. Zaman zaman tansiyon yükseldi. Kadın eylemciler polis engelini aşmaya çalıştı. Polisle kadın göstericiler arasında arbede yaşandı. Eylem burada da bitmedi. Bazı kadınlar slogan atarak Atatürk Bulvarı'na yatmaya çalıştı. Yeni hedef meclisti. Sonunda polisin sabrı taştı. Savcı gözaltı kararı verince çevik kuvvet harekete geçti.
Bırak, bırak bayanlar ya, bırak. Bırak dursun, bırak. Ya Mehmet, bir bayan getirin buraya ya. Ya bayanlar nerede ya bayanlar?
Gelmiyorum ya, sana ne? Sana ne? Gitme be! Sen kimsin be? Sen kimsin? Gitme be! yirmi sekiz gösterici karga tulumba gözaltına alındı. Kadınlar minibüslere bindirilirken C H P İzmir Milletvekili Rıza Türmen de oradaydı.
Savcılık efendim protesto edenleri gözaltına alın diye emir vermiş. Onlar da emri yerine getiriyorlar.
Kadın gösterisi yirmi sekiz gözaltıyla sona erdi.